Tek Edirne olarak veya Türkiye olarak düşünmemek gerekiyor. Bir dünyada bir, bir kriz var. İki yıllık bir pandemiden sonra fiyatlar her şeyde en az ikiye katladı bu pandemiden sonra.
Trakya Umum Emlak Müşavirleri Derneği Edirne Şube Başkanı Aytaç Feda, yılbaşından sonra gayrimenkul fiyatlarında yüzde elli ile yüzde yüz arasında artış olacağını belirtti.
Bu gayrimenkullerin fiyatları artmış gibi görünse de yılbaşından sonra bu gayrimenkullere göre en az bir yüzde elli ile bir yüzde yüz arasında, yani iki katı gibi rakamlar yansıyacağı tahmin ediliyor. Çünkü dünya bir krizde. iki bin yirmi üç daha da tehlikeli, daha büyük krizlere gebe. Bu e, gidişata baktığımızda. Şu an e, devlet bankaları kredi verme konusunda kısıtlamaya gitti. Veya iki yüz elli üç yüz lira gibi, üç yüz bin lira gibi kıs-, e, kredileri kısıtlıyor. Ama on bir, on ikinci aydan veya yılbaşından sonra faiz oranları bayağı düşecek. sıfır doksan dokuz, sıfır doksanlar gibi bekleniyor. Bunlar düşüp eğer fa-, faizler artarsa gayrimenkulde bir satın almada yoğunluk yaşanacak. Ancak fiyatlar yerinde kalmayacak. Fiyatlar işte, e, yüzde elli, yani üç milyonu aldınız, şu anki üç artı bir daire altı milyon gibi rakamlar konuşulacak. Bu dünyadaki krize istinaden artış olan bir rakamlardır. Sırf Türkiye olarak düşünmeyin.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.
Bizde sıkıntı satın alma gücünle artışların oran ve orantısızlığı. Yani asgari ücret yılda yüzde elli artıyorsa ama diğer ürünlere yüzde iki yüz gibi zam geliyor. Sıkıntı burada alma gücümüz, satın alma gücümüz satın alacağımız ürünle arası çok farklı, makas çok farklı açılıyor. Burada euro, dolar ve altın gene yatırım aracı olarak kullanılıyor ama gayrimenkuldeki kazancın kazandırdığını hiçbir getirisi olan bir altın, dolar, e, dolar, euro kazandırmaz. Gayrimenkul, gayrimenkul, gayrimenkuldür burada sonuçta. Buna yatırım yaptığınızda hisse dönüşü çok fazla olacak. Bu on ikinci aydan sonra bütün, e, Türkiye belediyeleri emlak değerlerini yüzde yüz, yüzde yüz elli gibi rakamlarda artıracaklar. Yılbaşına kadar alım satım yapmak isteyen, kendi aralarında alım satım yapmak isteyenler de yılbaşına kadar alım satımlarını yaparlarsa yüzde yüz bir kar elde etmiş olacaklar. Belediye emsal değeri iki yüz bin lira olan bir gayrimenkulün beş yüz bin lira gibi belediyedeki rayiç bedeli görünecek. iki yüz bin liranın alım satımı sekiz bin lirayken beş yüz bin liranın alım satımı yirmi bin lira olacak. Yani buna göre de insanlar yılbaşına kadar olan alım satımlarını tapu dairelerinde bitirmelerinde fayda var.